Çiçeklerim merhaba. Bugünkü dersimizde matematik, uzunluk ölçme, uzunluk ölçme araçları, bunları anlatacağız. Ee, uzunluk ölçmede sıralama zaten hepinizin çok kolay bir şekilde yaptığı konular. Hangisi daha uzun, hangisi daha kısa? Ee, bu e, ve resimde verilen bu nesne, ağaç veya işte araba neyse bu sıralamadan hangisine yerleştirilmelidir? Bunları çok kolay bir şekilde zaten yapıyorsunuz. Biz daha çok bu dersimizde uzunluk ölçme araçlarını e, anlatacağız. Nerelerde kullanıyoruz, nasıl kullanıyoruz bunları anlatmaya çalışacağız. Evet, e, ölçme araçlarımızdan bazılarını bir söyleyelim. Daha sonra bunu görsellerle anlatmaya çalışalım. Birinci ölçme aracımız kulaç. İkinci ölçme aracımız karış. Üçüncü ölçme aracımız e, ayak. Diğer ölçme aracımız da adım. Bu ölçme araçları bazen bir silgi, bir kalem, e, defter, kitap. Bunlar da açacak. Bunlar da bir ölçme aracı olabilir. Bunların nasıl olduğunu e, gelin birlikte öğrenelim. Evet, birinci ölçme aracımız söylemiştik, kulaç. Evet, kulaç gördüğünüz gibi iki kollarımı yan tarafa açtığım zaman baştan başa, yani bu parmağımın ucundan bu parmağımın ucuna kadar olan uzunluk kulaç. Karış gördüğünüz gibi bu parmağımın ucundan diğer ucuna kadar olan mesafe bir karış. Ayak boyumuz bu bir ayak boyu, adım. Bu şekilde attığım zaman da bir adım oluyor. Evet, çiçeklerim, kulaçla ölçmeyi bir örnekle gösterelim. Evet, şimdi bu, bu uçtan uzatıyorum kolumu tam uca kadar. Buradan bu elimin ucundan bu ucuna kadar bir kulaç. Aynı şekilde şu şekilde de yapabilirim. Evet, parmağımın ucunu koydum, buraya da koydum. Evet, bu mesafeden bu mesafeden buraya kadar bir kulaç. Evet, karışla ölçmeyi de bir örnekle gösterelim. Evet, burada gördüğünüz şurayı bir ölçmeye çalışalım. Evet, karışla ölçme. bir, iki, üç. Yani şu kahverengi gördüğünüz fayans parçası tam kaç karışmış? üç karışmış. Tekrar ölçelim. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi ölçerken aralarda hiç boşluk bırakmıyorum. Bak, bir, tam koyduğum yerden, iki, hiç boşluk bırakmıyorum, üç. Tam üç karış geldi. Evet, Esma Nur'un boyunu bir karışla ölçelim bakalım kaç karışmış. Evet, gel Esma Nur. Şöyle dur. Ha. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş karıştan biraz fazla. Evet çiçeklerim, bu gördüğünüz halıyı önce adımla sonra da ayakla ölçelim. Evet, önce adımla ölçelim. Evet. bir, iki, üç, dört. Bu halımız tam dört adım. Burada dikkat etmemiz gereken şey, benim adımımla bir çocuğun adımı aynı değil. Ya da benden daha uzun birisinin adımı benimle aynı değil. Bir çocuk ölçtüğünde dört adımdan daha fazla gelebilir. Evet, bir de ayakla ölçelim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ayakla ölçtüğüm zaman da on iki ayak boyundaymış demek ki halımız. Çiçeklerim, peki bu kapının şu enini, şu kısmını ben hangi ölçme aracını kullanmam gerekiyor bu kapının enini ölçmem için? Evet, kulaçla ölçebilir miyim? Kulaçla ölçemem çünkü e, benim bir kulacım bu kapının eninden daha büyük olduğu için bununla ölçemem. Peki ayakla ölçebilir miyiz? Ayakla tabii ki ölçemeyiz. Kapı yukarı doğru çıktığı için üstünden yürüyüp de çıkıp ölçemem, değil mi? Evet, onun için bunu en güzel karışla ölçebiliriz. Evet. bir, iki, üç, dört karış geldi. dört karış geldi. Fakat şurada küçük bir kısım kaldı. Peki burayı nasıl ölçebilirim? Parmakla. Evet, bir, iki. Yani bu kapının enini karışla ölçtüğüm zaman dört karış geliyor. Şu kalan kısmı da parmakla ölçtüğüm için iki parmak geldi. Yani dört karış iki parmak kapının eni diyebilirim. Evet, bu gördüğünüz kuşu hangi ölçme aracını kullanarak ölçebiliriz boyunu?
Evet, karışla ölçemem. Karışımdan bayağı küçük. Kulaçla hiç ölçemem. Ayakla ve adımla da ölçemem. En güzel parmakla ölçebilirim değil mi? Kaç parmak olduğunu parmağımla ölçerek bulabilirim. Bir örnek daha verelim. Ee, bu gördüğünüz çay bardağı hepimizin evinde var. Ee, peki bunu ben nasıl ölçebilirim? Hangi ölçme aracını kullanarak ölçebilirim? Adımla ölçemem, ayakla ölçemem, kulaçla zaten hiç ölçemem. Karışla ölçebilir miyim? Karışla da ölçemem çünkü karışım bayağı büyük, bu küçük kalıyor ona göre. Ben bunu o zaman bir ölçme aracı bulayım. Parmakla ölçmek istiyorum. Kaç parmak geliyormuş acaba? Gelin birlikte ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş parmak uzunluğunda. Bunun boyunu da ölçmüş oldum. Ölçme araçlarını bu şekilde anlattık. Uzunluk ölçme araçlarını bu şekilde anlatmış olduk. Ee, inşallah anlamışsınızdır. Ee, daha çok hayattan örnekler vererek anlatmaya çalıştım. Kendiniz de evde e, tehlikeli olmayan şekilde, tehlikeli olmayan aletlerle e, bu ölçmeleri kendiniz de evde yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.